To give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Merhaba, ben Gökçe.
Merhaba, ben Özden.
Bugün Ekincik'teyiz. Benim ailem geliyor tatile ve cümbür cemaat burada kamp kurmaya karar verdik.
Bu arada şeylerle ilgili aynen e, fiyat bilgisi vereceğiz.
Ve burayı bulduk.
E, hatta buradan önceki gittiğimiz birkaç yerle ilgili de e, sorduğumuz fiyatlarla da ilgili bilgi vereceğiz. Genelde herkes şey diyor, ya kişi başı e, kampa mı gidilir? Evet, eskiden çadır başı alınıyordu ücretler. Şimdi kişi başı genelde her yer, bakın Ekincik'teyiz. Kaç yere sorduysak her yer kişi başı alıyor. Maalesef işletmeler buna dönmüşler. Buna karşı bir şey diyemiyoruz yani, diyemiyoruz. Yani yapacağımız e, elbet bir şey varsa yapalım. Ama e, maalesef şu an bir şey yapamıyoruz. Durum bu şekilde. Fiyatlarla ilgili bilgiyi daha sonra size ileteceğiz ilerleyen videonun ilerleyen sürecinde. E, alanı zaten gösteriyor olacağız. Gelin bir burayı tanıtalım size. Başka söyleyeceğim bir şey var mıydı?
Sen, senin konuşmandan bana kalmıyor ki fırsat.
E kaldı, ilk başta sen konuştun zaten.
En başta ben zaten hemen atladım, özellikle Özlem başlamadan ben başlayayım da anlatayım azıcık diye. Yoksa hiç sadece şey gibi e,
Süs kabağı gibi oturuyorum yanında.
en, sadece böyle onaylayan teyze modunda.
<laughs> Tamam, söylemek istediğim bir şey varsa söyle.
Hı, tamam, teşekkür ederim sevgilim. Yok. Var mıydı acaba?
Peki.
Dur bir düşüneyim ya. Yok galiba.
Bu arada videonun başındayken söyleyelim. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yazarsanız da seviniriz. Kamp alanı ile ilgili soracağınız şeyler olur. Mutlaka yorumlarda buluşalım. Yorumların hepsini cevaplamaya çalışıyoruz. Cevapsız geçmiyoruz. Bilginiz olsun. Yardımcı olmaya çalışırız elimizden geldiğince. Mutlaka beğenin, abone olun ve yorum yazın. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Böyle üç dört araç şöyle kampa geldik.
Biz çadırlarımızı böyle kurmuştuk. Irmağımız burada. Çadırımız burada.
Bu alan komple bize ait. Çadırlar bizim. Şöyle zeytin ağaçları arasında bir kamp yeri burası. Aşağıya doğru bu şekilde denizin kenarına kadar giden bir yer. Burada kendi çadırları var. Bu çadırları kiralayabiliyorsunuz. Şöyle buradaki çadırlar kendilerinin. Burası bulaşık yıkama alanı. Bu arka tarafta bir bu şekilde duş tuvalet var. Burada da yine aynı şekilde bir tuvalet var. Burada yine kadınlar tuvaleti. Diğer taraftakiler de kadınlar tuvaletiydi. Lavabo. Erkekler tuvaleti var. Bir de duş var içeride. Şöyle içeriği de göstereyim. Burada bir saat var. Şurası duş. Orası tuvalet. Tuvaletler temiz. Çok kötü sayılmaz. Ama işletmede birkaç yenilik, tadilat falan yapılması gerekiyor. Burada sıcak su falan var. Sonrasında yine böyle devam ediyor. Çadır alanı bu şekilde. Buralara da çadırlar kuruluyor. Normalde şu an çok fazla kalabalık olmasa da yine de kurulmuş olan çadırlar var. Burası da çadır alanı yine ağaçların altında. Şöyle. Bu sol tarafa da buradan itibaren araç girişi olmadığı için sol tarafa da yine çadır kurduruyorlar şu alanlara. Hani böyle küçük çadırınız varsa sol tarafa da kurabiliyorsunuz. Burası ön bahçesi. Bahçeden sonra hemen şuradan sonra da zaten sahil. Aşağısı da deniz görünüyordur. Şimdi oraya da geçeceğim. Burası market. Ee, isterseniz burada yani hem market hem de restoran gibi. Şöyle fiyatlar. Kahvaltı tabağı üç yüz, tost yüz otuz, köfte tabağı, köfte ekmek, patates cipsi, hamburger, kalem börek, yoğurtlama, menemen, meyve tabağı, çay. Fiyatları böyle. Buradan istediğiniz şeyi alıyorsunuz. Şöyle de bir şey var. İsterseniz nakitte verebilirsiniz. Örnek veriyorum. Buradan alacağınız her şeyi nakitte verebilirsiniz. İsterseniz hesabınıza yaz, yazdırıp çıkışta ödeme de yapabiliyorsunuz. Burası gündüzleri ben devamlı gelip burada oturuyorum. Özellikle şurada. Burası hep gölge oluyor ve serin oluyor. Arka tarafta biraz önce çadırların gösterdiğim yer burası kadar serin olmuyor. Burası gayet güzel, esiyor. Ben gelip burada oturuyorum gündüzleri. Şimdi sahili göstereceğim size. Sahilden önce de şöyle son hali etrafını göstereyim size.
Burada salıncaklar var. Şimdi işletmenin sınırı buraya kadar. Bizim kaldığımız yerin. Salkım Kamp burası. Buranın bir de karavan olan kısmı varmış. O da şu ağaçların olduğu yerde karavan alanı buranın. Orayı ayrı tutmuşlar, ayrı bir yer. Tamamen karavan var orada. Burada çadır. Şöyle dışarıda alanları var yine. Şurada denizden çıktıktan sonra duşa girmek isterseniz duşu var. Böyle bakın güneş de doğuyor. Çok güzel bir gün. Günaydın hepinize bu arada. Gününüz böyle aydın olsun. Evet, şezlonglar ücretli. Bakın burada da yazıyor zaten. Şezlonglar ücretlidir diye. Hatta kayınvalidemler ilk geldikleri gün şurada şuradaki sınırı görmemişler. Şu sınır diğer kamp alanına ait. Böyle devam ediyor. Şu şeydeki şezlonglara oturmuşlar. Oturmak da sayılmaz. Üstündeki tişörtü bırakmış sadece. Çocuklar var diye çocuklara denizde bakıyormuş. Ee, sonra işletme sahibi gelip illa iki yüz elli lira para istemiş. Biz iki yüz elli vermedik. Açıkçası oturmadığı da için. Aslında verdirmeyecektim de çok sinir oluyorum bu olaya. O günaydın. Denize. Yani bu işletmenin şezlongları bunlar. Ama tabii ki bunlar da ücretli. Diğer tarafta ücretli. Hepsi buradaki şezlongların, şemsiyelerin hepsi ücretli. Şöyle bir sahili var buranın. Bakın deniz ne kadar güzel. Böyle göstereyim. Böyle aktaracağım şimdilik bilgiler bu kadardı. Sonrasında bilgi vermeye devam ederim. Şöyle denizin güzelliğini de göstereyim. Bakın burada iskele yapmışlar. İskelede V I P odalar var. Gördünüz mü? Sabahın ilk saatlerinde uyandım. Şöyle sizi çevreyi göstereyim diye. Şöyle etrafı hem göstereyim. Sabah kimse yokken. Ve deniz o kadar güzel oluyor ki sabah saatlerinde. Böyle de bir nehir yatağı var ama tabii şu an akmıyor. Bakın burada Ekincik restoran da var. Burada bu taraf farklı bir işletme. Bakın böyle bir iskele var. Gazebolar ücretliymiş. Ekincik Beach Otel'e aitmiş burası. Böyle güzel, sakin bir yer burası da. Zaten Ekincik genelde sakin bir yer. Şöyle etrafını da göstereyim. Genelde Ekincik sakin, güzel doğasıyla yemyeşil doğanın içerisinde denizle buluştuğu yer. Genelde herkes farklı yerlerde kamp yeri soruyor. Burası farklı yerler arayanlar için güzel bir alan. Bakın burada şu kesimde inşaatı tamamlanmayan yapılar var ve çok uzun zamandır böyle burası. Karşısı teknelerin bağlandığı yerler. Şurada ben dün sanırım, evet dündü. Şurada kamp attıklarını gördüm. Bu sahil tabii ki kimseye ait değil. Ee, işletme de Çalışmadığı için, çalışamadığı için arkadaşlar kamp atmışlardı buraya. Atabilirsiniz tabii böyle ama güneşin altında kalıyorsunuz. Bütün gün böyle güneş tepede oluyor. Sahil genel anlamda temiz. Diğer sahiller gibi çok kirli, aşırı kirli değil. Ama denizi gerçekten şöyle tertemiz. Bakar mısınız? Nasıl görünüyor? Burada köprü. Köprüden tekrar karşıya geçeceğiz. Ha, bizimkiler de geliyor. Günaydın. Uyanabildiniz mi?
Hayır.
<laughs> Belli tiplere, tiplere bakar mısınız? Giray da yeğenimiz, Gökçe'nin yeğeni. Öyle. Siz denize gidiyorsunuz galiba. Hadi görüşürüz. Böyle bir de sahilden dönüşte göstereyim istedim size. <laughs> Bizimkiler dökülüyor tek tek. Denizciler. Denizciler dökülüyor tek tek. Böyle bir alan. Biz özellikle arka tarafta seçtik çadır alanımızı. Çünkü, çünkü herkese uzak. Kendimize ait bir alan olsun istedik. Çünkü beş çadırız. Böyle bir arka tarafa doğru seçmeyi tercih ettik. Ee, çalışan arkadaşlar Sermet abi var. Çok iyiler, çok sağ olsunlar. Zeynep Hanım da eşi. Her türlü yardımcı oluyorlar. Hatta Sermet abi dedim, karşıdan geliyor. Bakın ekmek getiriyor. Tam Sermet abi var diyordum. Çok yardımcı alıyor diye. Günaydın abi. Baktım karşıdan geliyor. Görüşürüz. Kolay gelsin. Sermet abi de ekmek taşıyor. Ekmekçi günde bir defa ekmek getiriyormuş markete. Günaydın baba, kolay gelsin. Gökçe kalkmış, çadırımızı açmış. O kahvaltılar hazırlanıyor. Tam da böyle kahvaltının üstüne denk geldim. Oo. Biz böyle bir alana yayıldık dediğim gibi. Bizim çadır burada. Çocukların çadırı. Şu Nezihlerin çadırı. Bu Dilerlerin çadırı. Nisi de oradan bakıyor. Bu da babamların çadırı. Öyle biz buraya komple kapattık. İyi oldu bizim için. Şöyle de bir yeme içme alanı. Hatta burayı mutfak gibi yaptık. Günaydın anne.
Ben de kayınvalide.
Evet. <laughs> Selma annem. Günaydın. Selma annem de kahvaltı hazırlıyor. Böyle bir mutfak alanı yaptık burada kendimize. Böyle. Buzdolabını da kendimiz getirdik. Getirebiliyorsunuz buzdolabınıza. <clears throat> Hemen şurada da hemen şurada da elektrik panosu var. Oradan üçlü prizinizi alıp böyle buralara, arkalara çekebiliyorsunuz istediğiniz alana. Böyle gün içinde yani zeytin ağacı gölgesi ve üstte şöyle bir branda var. Buraya branda gelmişler. Yani şuraya, tam yemek yediğimiz yerin üstüne. Buraya branda gelmişler. O da gölge yapıyor. Ağaçlar da biraz gölge yapıyor. Nispeten kurtarıyor diyebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Tekrar merhaba. Şimdi biz Ekincik'e geldik. Kampımızı yaptık ve bugün son günümüz. Artık e, döneceğiz. Burayla ilgili size kısa kısa bilgi vereceğim. Hem Ekincik hakkında hem de Salkım Kamping'le ilgili. Gökçe yok. Gökçe denizde. Diyeceğimiz için yeğenleriyle biraz vakit geçiriyor. O yüzden ben varım sadece bu defa. Şimdi şöyle Ekincik Köyceğiz'e e, otuz beş kilometre, Muğla'ya da seksen beş kilometre. Yaklaşık olarak bir buçuk saat sürüyor Muğla'dan. Ana yolu geçtikten sonra biraz virajlı ve dar. Hani tek gidiş tek geliş şeklinde. Ee, onun dışında söyleyebileceğim burada iki tane pardon üç tane market var. Bir tane fırın, poğaça falan yapan bir yer var. Bayağı büyük bir sahili var. Zaten sahil boyu kamp yerlerine ait yerler var. Şezlonglar var. Şezlong ücretli. Şezlonglar her yerde ücretli. Burada Ekincik'in en sonunda bir de Ekincik şey Köyceğiz Belediyesi'nin bir yeri var. Köyceğiz Belediyesi'nin yeri duyduğum kadarıyla kendi çadırları var verdikleri, kiraladıkları. Sonra burada birkaç yere daha sorduk. Bambu Kamping'e sorduk, Ekincik Kamping'e sorduk. Aşağı yukarı fiyatlar aynı ve kişi başı alınıyor. Herkes bunu soruyor. Neden kişi başı alınıyor diye. Eskiden e, çadır başı alınıyordu çoğu yerde. Sonradan kişi başına dönmüşler. Niye döndüklerini ben de bilmiyorum. Şey, Salkım Kamping'de şu anda e, Ağustos ayındayız ve kişi başı dört yüz lira. Çadır, yani çadırda kalacaksanız kişi başı dört yüz lira. E, kendi çadırları var. E, o çadırı kiralayabiliyorsunuz. Onun fiyatını sormadım. Bir de Salkım Kamping'in iki kamp arkada hemen bir yeri daha var. Orası da e, karavan alanı. Karavan alanı da duyduğum kadarıyla bin liraymış. Ama nasıl bin lira onu bilmiyorum. İnanın e, bilgi alamadım. Oraya da gitmedim açıkçası. E, ama bilgi almak isteyenler Salkım Kamping'i arayıp bilgi alabilirler. Zaten şu arkamda da yazıyor telefon numarası ama tabii ki görünmüyor. Videonun içerisinde bu şeyin olduğu yer telefonları var. E, mutlaka göreceksiniz izlerseniz. E, oradan arayabilirsiniz. Burada göstermiştim daha önce. Marketi var, yani bakkalı var. Kendine ait bir bakkalı var. Bakkalından bir şeyler alabiliyorsunuz. Suyu, içecekleri, her şeyi var. Buradan değerlendirebilirsiniz. Ön tarafında oturmak için güzel bir alanı var. E, dört beş masası var. E, orada gün içinde istediğiniz şekilde oturup istediğiniz, kendi getirdiğiniz yiyeceği, içeceği dahi yiyebilirsiniz. Hiçbir şey demiyorlar. İşletme içerisinde e, Sermet Bey'le daha önce göstermiştim. Sermet Bey'le Zeynep Hanım var ilgilenen. E, sağ olsunlar, ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Çok yardımcı oluyorlar. Her konuda yardımcı oluyorlar. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. Dün gece de şöyle küçük bir olay yaşadık. E, dün gece son gecemizdi. E, biz mümkün mertebe dikkat etmeye çalışıyoruz şeye. E, yani biliyorsunuz kamp, kampçılık biraz şeydir. Gece E, çok geç saatlere kadar gürültülü patırtılı ortamı kaldırmaz. Çünkü duvar, dört duvar arasında değilsiniz. İncecik bir kumaş var e, dışarıyla aranızda. Ve dışarıdaki e, sesin çok fazla olmaması gerekiyor. O yüzden biz de çok dikkatli olmaya çalışıyoruz. Dün gece yan tarafta, yan kampingde. Çünkü kamplar hepsi yan yana. Yan yana olduğundan mütevellit yan tarafta olan e, başka misafirler gece saat on iki buçukta hala kahkahayla gülüyorlardı. Biz bir yere kadar müdahale etmedik. Çünkü doğru olmayacağını düşündüm. Ee, Sermet abi geldi. O dile getirdi. Ee, lütfen sessiz olabilir misiniz? Ee, gece geç oldu saat falan diye. Oradan bir hanımefendi, yan taraftan bir hanımefendi dedi ki ben buraya tatile geldim. Gece on ikiden sonra eğlenmek için geldim falan filan. Ee, bakın Hani bakın bizim gayet de güzel bir dille konuşuyor. Bizim de misafirlerimiz var. İnsanlar burada çadırda kalan insanlar var. Rahatsız oluyorlar falan diye dile getirdi. Kadın ondan sonra demesin mi? Ben, bana ne, beni ilgilendirmiyor. Ya bu kadar saygısızlık olabilir mi? Bu bir saygısızlık. Gerçekten bu bir saygısızlık. Saygısız insanlar. Yani ahlaksızlığın lüzumu yok. Ben orada bir çadırın içinde yatıyorum. Ve se- senin sesinden dolayı uyuyamıyorum. Sonra bir şeyle kalktım, böyle sinirlendim. Hanımefendi dedim, biz uyumaya çalışıyoruz burada. Bana ne uyumayın diyor. Ya bana ne uyumayın diye bir şey var mı? Ben tatildeyim diyor. Ya git o zaman tatilini sessiz bir yerde yap arkadaş. Biraz saygılı olmak durumundasın yani. Biz orada evin içinde kalmıyoruz. Otelde değiliz yani. Otelde bile olsan ki zaten gece belli bir saatten sonra gürültüye patırtıya müsaade etmiyorlar. Nasıl bir ahlaksızlık? Nasıl bir gereksiz muhabbet? Demem o ki e, ya mutlaka sizler de dikkat ediyorsunuzdur. E, belki kampa yeni katılan birileri olabilir, ilk defa kamp yapanlar olabilir ki bizimkiler ikinci defa kamp yapıyorlar ve biz her defasında şeyiz böyle. E, belki onlar daha tam adapte olamamıştır diye mümkün mertebe söylemeye çalışıyoruz. Saat on bir geçtikten sonra arkadaşlar biraz daha sessiz. Hani sessiz, kimseyi rahatsız etmeyelim ki bizim kaldığımız yer en arka taraftaydı bir de. Özellikle insanlardan uzak olduk ki uzak olmayı seçtik. Biz gürültü patırtı yapalım diye değil, başkalarının gürültü patırtısından rahatsız olmayalım, iç içe olmayalım insanlarda, insanlarla diye biz ayrı bir yere, uzak bir yer tercih ettik. Ki öyle yapmamıza rağmen bu başımıza geldi. Gerçekten kınıyorum. Çok e, ayıp bir olay yani. E, ben hatta akşam şey dedim. Yaptığınız çok ayıp dedim. Aa ayıpmış diyor. Ayıpmış ya diyor. Benim yaptığım diyor. Ben buraya tatil yapmaya geldim. Bana ne abi tatil yapmaya geldiysen ben de tatil yapmaya geldim. Saygı, iki insanın belli bir çizgisi var. O, o çizgiyi aştığında saygıyı aşmış oluyorsun. Saygısızlık yapmış oluyorsun. İnsanların birbirine saygı göstermesi gerekir. Ve ben sana bunu söylediğimde farklı bir şekilde şey yapıyorsan, yaklaşıyorsan, hayır ben orada yokum. Bu, bu benim için bir saygısızlıktır yani. Bana yapılmış veya bir başkasına yapılmış fark etmez. Bir gün size de yapılabilir aynı şey. Çünkü bununla karşılaşıyoruz. Karşılaştık da, ıssızda da karşılaştık. Gençler geliyorlar böyle, hani çok da uzak olmasa da e, gece on ikiden birden sonra patırtı kütürtü falan.
Ee, söylüyoruz hani böyle kibarlıkla. Sağ olsun şimdiye kadar da hiç kimse öyle kötü karşılamadı yani bu kadının yaptığı gibi. Şey dediler böyle, tamam abi kusura bakmayın falan deyip sesini bayağı kıstılar insanlar. Dün akşam yaşadığımızı ilk defa yaşadık yani. Yani bu, ben bu kadar saygısızlık görmedim. Bir de saygısızlığın üstüne bir daha saygısızlık yapıyor. Ayıpmış diyor. Ben buraya tatil yapmaya geldim. Buraya gece on ikiden sonra tatil yapacağım. Öyle burası hakkında da size küçük küçük bilgiler vermeye çalıştım. Birazcık sinirlenmiş de olabilirim. Kusura bakmayın. Ee, sessiz sakin, özellikle sessiz sakin bir yer arayanlara güzel bir e, tatil yeri diyebilirim. Ekincik için de öyle. Deniz, deniz de çok güzel. Biz hatta e, bununla ilgili buradan başka bir koya gittik. Onunla ilgili video da yakında gelecek. E, orası da çok güzeldi. Orası efsane. Keşke kalınabiliyor olsa. Ama bu sefer böyle bir hani işletme falan yok. O zaman işletme olmak durumunda kalacak. E, işletme olursa da sıkıntı olabilir tabii ki. Oralar o zaman elden gitmiş oluyor maalesef. Aklıma gelenler bunlar. Buraya dediğim gibi markete ekmek de geliyor. Ee, yiyeceğinizi, içeceğinizi, yiyeceğinizi dışarıdan da alabilirsiniz. Buradan da alabilirsiniz. Tercih sizin. Fiyatları da çok abartı bir fiyatlar değil. Çünkü Bodrum, Marmaris'e, Akyaka'ya falan çok gittiğimiz için oradaki fiyatların yanında buradaki hiçbir şey. Pahalı gelecek olanlar da olabilir. Fiyat kalmak için çadır fiyatı, yani kişi başı fiyat da bazılarına pahalı gelmiş olabilir. Ama ve lakin e, bu bir e, tercih meselesidir. Biz size alternatif olarak geldiğimiz yerleri sunuyoruz. Siz değerlendirirsiniz. Bu tercih meselesi. Bazıları şey arar, hani temiz olsun yüz lira pahalı olsun gibi. Orası da öyle bir tercih meselesi. Size bırakıyoruz. Biz gittiğimiz yerleri yayınlıyoruz. Arkadaşlar sizler tercih edecek olan, değerlendirecek olan sizlersiniz. Biz buralarla hiçbir işbirliği içerisinde değiliz. Bunlar reklam değil. Biz sadece gittiğimiz yerleri sizlerle paylaşıyoruz. Bakın burası böyle. Alternatif olarak böyle. Pahalı yere de gidebiliriz. Bu da bir alternatif. Bu da bir tercih meselesidir. yüz kişiden belki üç kişi tercih eder orayı. Burayı da yüz kişiden belki yirmi kişi tercih eder. Bu siz, siz tamamen size kalmış bir şey. Öyle söyleyeceklerim bu kadar. Gökçe de geldi. Bir size veda konuşması yapalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bize abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Yan taraftaki bir kampingin fiyatını söylemeyi unuttum. Ee, orada da kahvaltı dahil fiyat veriyorlar kişi başı. O da altı yüz elli T L'ymiş. Onu da buraya eklemiş olayım. altı yüz elli T L çadırda kalmak için kahvaltı içerisinde serpme kahvaltı veriyorlarmış sabah. Bilginiz olsun. O da sizin için fikir olur. Görüşürüz.
Şimdi şöyle sizin için Köyceğiz Belediye kamp alanına da geldik Ekincik'teki. Or-, oranın fiyatlarını da öğrendik. Oranın fiyatlarını da söyleyeceğiz. Ee, belediyenin sağlamış olduğu, yani burada kurulu olan çadırları kiralamak isterseniz, e, ki on metrekarelik miydi? Çadırlar kaç metrekare? üç, üçe dört, on iki metrekare aynen.
on iki metrekare ya. Oo, bayağı geniş.
Bayağı geniş. on iki metreye kadar bir, e, çadırları var kiraladıkları. O günlük beş yüz on T L'ymiş ama dört kişiye kadardı değil mi? Tamam, dört yetişkine kadar fiyat sabit onda. Sonrası ekstrası da yüz liraymış. Yani dört kişiyi geçerseniz de her kişi için yüz lira ücret alınıyormuş.
Çocuk?
Çocukta? Tamam, çocuklarda sıkıntı.
Kaç yaşa kadar? on beşe kadar.
Tamam, on beş, on beş yaşa kadar ücretsizmiş. Ee, kendiniz kendi çadırınızda gelirseniz de dört yüz on lira. O onda sadece çadır başı ücret değil mi? Yine dört kişiye kadar.
Yani dört beş yine şey olmuyor abi.
Tamam, okey.
Kendi çadırına gelebilirler.
Tamam, gel, kendi çadırınızda gelirseniz dört kişiye kadar, beş kişiye kadar sıkıntı olmuyormuş. O da dört yüz on liraymış fiyatı. Ee, başka?
Burada bir mangal alanı vardı. O şu an kullanılabiliyor mu hala? He, tamam. Buranın avantajı o. Burada ateş yakılabiliyor. Onun için böyle taştan bir e, yer örüp, yani bir duvarın önü gibi düşün.
Evet.
Böyle bölmelere ayırmışlar. Üstüne tel şeyi oturtup orada mangalınızı yakabilirsiniz.
Evet. Başka yerlerde çünkü yakmaya izin vermiyorlar.
Evet, orman yasakları, şey, orman yangınlarını önleyebilmek için yasak koyuyorlar. Hatta tüplü mangala bile şey yapıyorlar. E, normalde yasak koyuyorlar. Ama buranın o avantajı var. Burada mangal yakabiliyorsunuz.
Evet. Biraz daha düzelmiş burası. Daha önce geldiğimizde biraz, e, şeysizdi.
Daha atıldı değil mi böyle?
Atıldı, bakım yoktu. Bir, bir kişi falan çalışıyordu. O yüzden yetişemiyorlardı muhtemelen.
Bir de şöyle bir çadırı şey yapsana.
Tamam, göstereceğim. Çadırları da göstereceğim zaten. Şu anda çok kalabalık olduğu için, e, Ağustos ayının ortasındayız tam. E, kalabalık olduğu için şu an gölge alan yokmuş. Bunun da, e, bilginizde olsun. Ben, biz bunu yok, çok yakın bir zamanda yayınlayacağız. Bugün on altı Ağustos. E, şu an gölge alanımız hiç yok dedi. Haftaya hatta yirmi birinden itibaren yirmi beşine kadar Sarıgerme kamp alanında, e, Zeytinli Rock Festivali var.
Rock Festivali var.
Bundan dolayı oradaki herkesi boşaltıyorlar. Ben dün birkaç, e, forumda da gördüm, e, gruplarda da gördüm. Boşaltılacağı için onlar mecburen bu taraflara kayacaklar ve bayağı bir yoğunluk olacak. Bilginiz olsun tatile çıkacaklara. Şimdi çadırları gösteriyoruz. Şimdi şöyle çadırlar bu şekilde bakın. Belediyenin kiralamış olduğu çadırlar bunlar. Bu çadırlara mini buzdolabı da veriyorlarmış. Bilginiz olsun. Mini buzdolabı fiyatın içindeymiş. Yalnız kendi çadırınızla gelirseniz mini buzdolabı vermiyorlarmış.
O da bilginiz dahilinde olsun buraya gelecek olan arkadaşlar için. Fiyat uygun. Ee, ama ve lakin işte birazcık tuvaletlerle ilgili sıkıntı var. Benim de duyduğum kadarıyla ve daha önce de gelip kaldığım için biliyorum. Ee, bakın ne kadar aslında yoğun, bayağı bir çadır var. Görüyorsunuz değil mi? Aslında yer çok güzel. Kamp alanının geneli böyle hep çadırlar var. Burada kendi çadırlarını da kurmuşlar. Biz daha önce geldiğimizde şu ağacın altında çadır kurmuştuk.
Ağacın altındaydık, evet.
Sahilde böyle yine aynı şekilde. Bakın böyle oturma alanları var burada. Burada tuvaletler var. Burada da yine tuvaletler var. Tuvaletlerin içini göstermeyeceğim. Gelenler kendi baksın. Şöyle burası da hem oturma alanı hem mangal alanı. Mangalınızı burada yakabiliyorsunuz. Böyle güzel bir alan. Şöyle tam deniz kenarında. Burada duşlar da var. Nasıl isterseniz. Bence güzel. Çalışmamış. Bugün kampta son günümüz. Kahvaltı sofrasında son e, şeyimiz, kahvaltımız. Artık şöyle bir video çekelim dedik hep birlikte. Herkese el sallasın. Kim gözükmüyor orada? Ufuk. Tamam, herkes burada. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Her şey teşekkürler.
Bay bay.